Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah Teala tekrar bizi bir araya getirdi. Binlerce hamdü senalar olsun. Allah Teala bu birliğimizi, beraberliğimizi, sevgimizi katında makbul eylesin. Bizi hem dünyada hem ahirette, birbirimize muahaze etmeyip hesapsız olarak toptan cennetine alıversin. Güzel bir aydayız. Rebiül Evvel ayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kainata teşrif edişinin ayı. Bahar, kainatın baharının olduğu ay. Yeniden dirilişin belki de. Yani vel ba'su ba'del mevt manasında değil ama kainatın Adem Aleyhisselam'dan sonra tekrar nizama, intizama kavuştuğu, medeniyetlerin kurulacağı, en güzel günlerin yaşanacağı bahar aylarının başlangıcı. Asr-ı saadet diyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bulunduğu, onunla beraber gezenlerin, onunla beraber oturup kalkanların, ona inananların bulunduğu asır, en yüce asır, en güzel asır ve asıl diriliş o asırla başlamış. Allah Teala o hayatla bize berdevam eylesin. Ona inanmamızla, onun arkasından gitmemizle daimi eylesin ve cennette de onunla beraber eylesin. Havz-ı Kevser'inden geçmeyi nasip eylesin. Cennette ona komşu eylesin. Bu ay Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i övücü, onun hayatını öğreten ya da hiç bilemedik salavat-ı şerifelerle onu Allah Teala'nın rahmetinin, bereketinin yağmasının, onun ümmetine yağmasına vesile olalım. Güzel bir aydayız. Dirilme ayındayız. Bunu kendimize bir başlangıç gibi hissedelim. Yani bu senenin Rebiül Evvel ayını kendimize yeniden dirilmekle ilgili, manevi iklimde yeniden dirilmekle ilgili. Yoksa öbür türlü zaten yeniden kendi kendimizi nasıl dirilteceğiz, değil mi? Manevi iklimde tekrar yeniden dirilişle ilgili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bolca hatırlayalım. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. En azından bunu salavat-ı şerifeyi sıkça tekrar edelim. Tekrar edelim ki biraz önce okunduğu gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ahir zaman ümmetine selamından bizler de şereflenelim. Çünkü biz onu görmedik.
Onun ne kadar yüce olduğunu aklımız, hayalimiz almıyor. Ama onu görenlerin anlattığıyla, onu görenlerin aktardığıyla, sahabe-i kiram olsun, tabi'in olsun, tebe-i tabi'in olsun ya da bir başka deyişle hayrul kuruni karni, sümmellezine yelunehum, sümmellezine yelunehum. En hayırlı karn, en hayırlı ömür benim bulunduğum zamandır. Sonra gelenler, sonra gelenler diye onun müjdelediği, o yüce insanların bize bildirdiği şekliyle biliyoruz. Ve onların övdüğü kadarıyla biz onu tanıyoruz. Dolayısıyla ona ümmetle Allah Teala bizi ona ümmet olmakla şereflendirmiş. Bu şerefi de muhafaza etmeye gayret edelim. Onun selamına mazhar olmaya çalışalım. Ahir zamanda sünnetlerden herhangi birisini ihya eden. Sünnet ne? Peygamber Efendimizin hali, yaptığı işler ya da etrafındaki sahabe-i kiramın yaptığında takrir ettiği, kabul gören, yapılmasını güzel gördüğü işler. Bunların hepsi sünnetin içerisine giriyor. Hulefai Raşide'nin yaptığı hareketler de dahil, söylediği sözler dahil, sünnet-i seniyeye uymaya gayret edelim. Ahir zamanda bir sünneti dirilten şehit sevabı alır. Ki bazı rivayetlerde 50 şehit sevabı alır diye de geçiyor. Dolayısıyla bu zamanda bizim en güzel yapabileceğimiz, en rahat yapabileceğimiz herhangi bir sünnete sımsıkı sarılmak. Sünnetten herhangi birini ihmal etmemek. Özel bir sünnetimiz olsun, tatbik ettiğimiz, kendi hayatımızla ilgili. Yani bize onu hatırlatan özel bir hareketimiz, fiilimiz olsun onun yaptığı. Mesela misvaklamak gibi, sakal gibi ya da namazı çoğaltmak gibi, akşam namazından sonraki nafile namaz gibi, gece teheccüdü gibi. Bu tür sünnetlerden hiç değilse bir tane, iki tane, üç tane, beş tane yapmaya gayret edelim. Ve bu zamanda o müjdeye mazhar olursak Allah'ın izniyle kendi etrafımıza da aydınlatırız. Kendi etrafımıza da faydamız olur. Yoksa faydasız gelip faydasız gideriz. Allah muhafaza etsin. Allah Teala bu ayın hürmetine üzerimizdeki, ümmetin üzerindeki bela ve musibetleri kaldırsın. Bizi tekrar diriltsin. Bizi tekrar bir eylesin. Bizi tekrar ümmetin, kainatın sancağını dalgalandıran ümmetin seçkinlerinden eylesin.
Allah mübarek kılsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.